Sevgili T V üç yüz altmış altı izleyicileri, Kastamonu'nun kanalı T V üç yüz altmış altı diyoruz ama bugün Afyon'dayız. Afyon'da Çalıştay'dayız. Yeni Nesil Gazetecilik Çalıştayı, Türkiye İnternet Gazeteciliği Derneği olarak e, biz de davetliyiz Kastamonu İl Temsilcisi olarak ve buradayız. Bugün son günümüz, son akşamımız. Bir değerlendirme yapalım dedik. Sayın Genel Başkanımız Okan Geçgel Bey ve Afyon bizi misafir eden, çok çilemize katlanan Sayın, Sayın Faruk Kılıç Bey, Afyon İl Temsilcimiz.
Şeref duyduk.
Başkanım önce sizden başlayalım. Nasıl geçti sizce?
Vallahi tabii artık tecrübe kazandık. Yani hani bu altıncı toplantı oldu. Dolayısıyla artık iyice tecrübe kazandık. Güzel geçti. Hakikaten Afyon misafirperverlik örneğini en üst seviyede gösterdi.
Evet.
Tabii burada Afyon il temsilcimiz, duayenimiz, gazeteci dostumuz, ağabeyimiz Faruk abinin çok büyük emeği var.
Dedemiz.
Hakikaten ilk çalıştayda, ilk konferansımızdan, ilk toplantımızdan bu yana her toplantıda ben Afyon'da böyle bir organizasyon yapmak istiyorum demişti ve bugün o hayali de bir yönde gerçekleşmiş oldu.
Evet. Gerçekleşti.
Üç gündür tabii Afyonkarahisar'da arkadaşlarımız, ben beşinci günüm. Faruk abiyle beraber hakikaten bu organizasyonu düzenlerken amacımız elbette evvela tüm arkadaşlarımızla bir araya gelmek, hem yeni nesil gazeteciliğini, çalıştayını gerçekleştirmek, hem de arkadaşlarımızla bir araya gelip yönetim kurulumuzu, il temsilcilerimizle hasbihal etmek. Bu amacımızdı.
Evet.
Ama her şeyden önce de Afyonkarahisar'ı tanıtmaktı.
Tanıtmak.
Afyonkarahisar'ın kültür, turizm anlamında, kültürel anlamda, tarihsel anlamda, gastronomi anlamda birçok manada Afyonkarahisar'ı tanıtmak.
Evet.
Evet. Esas burada da ve ben de tabii tanıtmaya değer, çünkü kuruluşun ve kur, kuruluşu ve kurtuluşun şehri Afyon.
Tanıtmaya değer. Evet.
Cumhuriyet anlamında.
Cumhuriyet. Evet.
Cumhuriyetimizin kuruluşunda en önemli rol oynamış Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yapıldığı, efendim düşmanın denize döküldüğü bir kent Afyon.
Döküldüğü.
Kocatepe burada biliyorsunuz. Dolayısıyla Afyon bu kadar önemli bir kentimiz. İnşallah arkadaşlarımız bunu sayfalarına taşıyacaklar.
Evet.
İşte sizler başladınız yayınları yapmaya başladınız.
Başlamak lazım.
Dolayısıyla bu manada Faruk abiye hem de Afyonkarahisar'ın ilk kadın belediye başkanı Cesur Yürekli Başkan Burcu Köksal hanımefendiye bu toplantının ev sahipliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü söz konusu Afyon'sa ben varım dedi. Ee, sözün hiçbir bahaneye de sığınmadan bu toplantıyı gerçekleştirdi.
Hiçbir bahaneye sığınmadan. Evet.
Dolayısıyla darısı diğer illerin belediye başkanları ve valilerine diyelim.
Evet.
Çünkü çok tanıtım anlamında önemli bu, bu tür organizasyon, organizasyonlar.
Kesinlikle. Başkanım şu anda kaç ilden burada temsilci var ve ne kadar yere ulaşabiliyoruz?
Şöyle. Tabii ellinin üzerinde temsilci arkadaşımız var. Bunun dışında e, yurt dışında yurt dışından temsilci arkadaşlarımız var.
Ulusal.
Şöyle söyleyeyim, yüz otuz altı gazeteci, toplamda yüz otuz altı gazeteci Afyonkarahisar'a geldiler. Afyonkarahisar'ın dışında. Dolayısıyla bu yüz otuz altı gazetecinin ulaştığı elbet bir kitle var.
Evet.
Neticede sadece bir gazetede yayınlanmayacak, kendi bölgelerinde diğer gazeteler de var. Dolayısıyla bu binlerce yayın demektir aslında.
Evet.
Burada Afyonkarahisar, hatta tabiri yerindeyse T T olacak.
İnşallah.
Dolayısıyla böyle bir şeyimiz de, amacımız da var. Arkadaşlarımız tabii bu misafirperverliğin hakkını vereceklerdir mutlaka.
Afyonkarahisar gündeme gelecek. Zaten gündemde bir kentimiz. Dolayısıyla biz de elimizden gelen tüm çabayı sarf edeceğiz bu noktada. Güzel bir organizasyon oldu. Meslektaşlarımız adına güzel bir organizasyon oldu. Hakikaten dolu dolu geçti.
Evet.
Efendim hem eğitim anlamında S E O'yu konuştuk, efendim yapay zekayı konuştuk, yeni nesil gazeteciliği konuştuk, T V haberciliğini konuştuk, ajans haberciliğini konuştuk, geleneksel medyadan dijital medyaya geçişi konuştuk.
Dijital medyaya geçişi.
İşte Korkmaz Alemdar Hoca biliyorsunuz Türkiye'de duayendir.
Duayen yani.
Gazi Üniversitesi'nin kurucu İletişim Fakültesi, Gazi Üniversitesi eski İletişim Fakültesi dekanı, işte RTÜK eski üyesi, iletişimde, iletişim alanında kurucu diye bilinir biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Orada deneyimlerini paylaştı Korkmaz Hoca da. Dolayısıyla dolu dolu geçti. Güzel bir organizasyondu. Meslektaşlarımız adına da güzel bir çalışmaydı. İnşallah biz işte problemlerimizi, sorunlarımızı masaya yatırıyoruz burada.
Kesinlikle.
Ee, ve çözüm arayışları, tabii istişare ediyoruz.
İstişare ediyoruz.
Akıl akıldan üstündür diyoruz ve aynen öyle.
Evet. Birimizin başardığını diğeri başaramamış olabiliyor ama evet.
Aynen öyle. Dolayısıyla arkadaşlarımızın sorunlarını, problemlerini masaya yatırıyoruz. Çözüm önerileri bulmaya çalışıyoruz. Neler yapabiliriz? İşte bununla ilgili görüş alışverişinde bulunuyoruz. İşte siz üç yüz altmış altı T V, hem İstiklal Gazetesi.
Gazetesi.
Dolayısıyla Kastamonu'da nasıl ayakta duruyorsunuz? Bunun formülü nedir? İşte siz deneyimlerinizi paylaşıyorsunuz. Faruk abi deneyimlerini paylaşıyor. Herkes kendi deneyimlerini paylaşıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla arkadaşlarımız burada bir feyz de alıyor. Neticede bir görüş birliği ortaya çıkıyor. Bir fikir birliği ortaya çıkıyor. Bir ortak akıl ortaya çıkıyor ve o, bu ortak akıl çerçevesinde işte bizler de burada bundan nasipleniyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu manada da çok önemliydi. Çok da güzel geçti. Tekrar ekranlarınız aracılığıyla kıymetli Faruk abime, il temsilcimize çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah başkanım.
Belediye Başkanımız Burcu Köksal hanımefendiye, ekibine, başkan yardımcılarına, müdürlerine, memuruna kadar, otelde bulunduğumuz <coughs> otelin personeline kadar, bizi taşıyan efendim otobüslerin şoförüne kadar, he, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Otobüs şoförleri
Bir de Faruk abi bir şey başardı burada. Burada iki ayrı cemiyet var. İki cemiyet başkanını bu toplantıda birleştirdi, bir araya getirdi.
buraya getirdi.
Dolayısıyla bu bir başarıdır. Takdir getir ve teşekkür gerektirir. Ve Faruk abi o kadar çok seviliyor ki bu kentte tek aykırı ses çıkmadı. Bu da çok önemli. Tek aykırı ses çıkmadı ve birleştirici bir pozisyonda olduğunu gördük kendisinin.
Ben çok keyif aldım.
Dolayısıyla böyle bir organizasyon gerçekleşti. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Faruk Başkan. Sence nasıl geçti?
Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi biz tabii Okan Başkan'ın da söylediği gibi biz buraya geldik, gezdik. Şehri tanıdık, tabii ki tanıtacağız da. Bu işin bir boyutu. Biz çok keyif aldık. Hakikaten çok keyif aldık. Herkes çok alakadar oldu. Bu senin başarı gerçekten de.
Estağfurullah.
Sayın Burcu Köksal Başkan'ın da buradaki ortaya koyduğu irade ve niyet bence bütün herkese örnek olması gereken bir irade. Bunun için Burcu Başkan'a da çok teşekkür ederim. Sence nasıl oldu abi?
Şimdi e, öncelikle teşekkür ediyorum. Ben de yayınınıza aldınız. Afyonkarahisar kadim bir memleket, güzel bir memleket, şirin küçük bir memleket. Zaferin, termalin, mermerin, gastronomin merkezi olan bir memleket. Ben TİGAD aileme, TİGAD il temsilcilerime çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Bingöl'den tutun, Mardin'den tutun, Trabzon'dan, Artvin'den, Kastamonu'dan, Şırnak'tan tutun.
Şırnak'ta.
Ülkemin Berlin'den ve Azerbaycan'dan, yani bu kadim memleketi tanımaya, gelmeye, görmeye, gezmeye gelen temsilcilerime müteşekkirim.
Berlin'den, Azerbaycan'dan.
Ayaklarına sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel bir program yaptığımızı düşünüyorum. Bu programa yapılmasına vesile olan Afyonkarahisar'ımızın Topuklu Efesi Burcu Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yine keza TİGAD Genel Başkanım Okan Geçgel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok onur duydum. Yani düşünsenize Mardin'den, Bitlis'ten bir kardeşim binlerce kilometreyi Afyonkarahisar'ı tanımaya geliyor. Faruk Dede seni görmeye geldik.
Evet.
Memleketini bize tanıt, gezdir, göster diyen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. TİGAD ailesiyle biz uzun yıllar, uzun yolculuklara çıkacağız. Bizim burada amacımız TİGAD Genel Başkanımın da katılacağını düşündüğüm, biz ekmeğimizin peşinde olan basın emekçileriyiz, gazetecileriz. Biz mesleğimizi layıkıyla yapmak istiyoruz. Haklarımız ne kadar kısıtlanmaya çalışsa da biz haklarımızın, ekmeğimizin peşinde devam edeceğiz. Basın hürdür diyorlar ama bazen böyle bizi çelmelemeye, işte ayağımızı kaydırmaya, bizi yıkmaya, devirmeye çalışıyorlar.
İşte bizim motivasyon kaynağımız da bu.
Ama evet, biz güçlü bir aileyiz. Yani ülke dışında şubeleri olan, ülkemizin büyük bir bölümünde şubeleri olan, örgütlenen bir TİGAD'ız. O yüzden TİGAD'ın bir ailesi olmakta da gurur duyuyorum. Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Burcu Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok sevdiğim, önemsediğim güzel bir kardeşimsin. Sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ekibine çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz. Son olarak da şunları söylemek isterim. Efendim üç gün biz sizi burada misafir ettik. Afyonkarahisar'da elimizden geldiği kadar acizane, iyisiyle kötüsüyle bir üç gün geçirdik. Afyon'umuzu tanıtmaya, gezmeye, Afyon'umuzun tarihini, kültürünü, doğasını kısıtlı da olsa göstermeye çalıştık. Sizlere tanıtmaya çalıştık. Ben ayaklarınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Önümüzdeki günlerde, farklı illerde, farklı çalıştaylarda birlikte olmak dileğiyle diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet, bu kare sıkıntılı bir kare.
Evet.
Şunun için Afyon sadece kaymak, mermeri vesaire değil, sucuğuyla meşhur.
Evet.
Evet.
Kastamonu pastırma ve sucuk memleketi. Başkanım siz de Kayserilisiniz. <laughs> Siz de.
Kayseri'de sucuk ve pastırmayla. Evet.
Evet, şimdi <laughs> yeni bir tartışma açalım.
Şimdi tabii biz diyoruz.
<laughs>
Bugün bugün şunu söyledim.
Yani tabii ki e, genel başkanım da diyecektir, Kayseri'nin sucuğu iyi diyecektir.
Dedim ki
Ama ben de bir Afyonkarahisar'ın toprağı çocuğu olarak belki damak lezzetimizden, belki efendime söyleyeyim baharatından bize daha yatkın olan tabii ki Afyon sucuğu diyorum.
şimdi tabii ben Afyon sucuğunu da tattım. Kastamonu pastırmasını da tattım. Aroma olarak kendilerine has, kendilerine özgü.
Evet.
Dolayısıyla Kayseri'ninki de kendisine has, kendisine özgü. Tabii Erciyes'in havasından, esintisinden almış olduğu bir aroması var Kayseri sucuğu ve pastırmasının da. Hakikaten onun da ayrı bir aroması var. Biz hep şöyle söylüyoruz. Kayseri'de bizim, Kastamonu'da bizim, Afyon'da bizim, Türkiye'de bizim.
Kesinlikle. Bu vatan bizim sevgili başkanım.
Dolayısıyla Dolayısıyla biz böyle değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz Afyonkarahisar valisiydi bizim Kayseri valimiz Gökmen Vali.
Evet.
Gökmen Vali vejeteryanım diyerek bu işi sonuçlandırdı. Dolayısıyla dolayısıyla Ben ama ikisini de tattım.
<laughs>
Her ikisinin de aroması farklı.
Evet.
Kendine göre kendine göre farklı tatlar var bunların.
Evet.
Dolayısıyla hepsi bizim. Bu, bu şekilde bu şekilde sonuçlandıralım bunu.
Bence de bu topa girmemek lazım. Ben sadece latif olsun diye. Ama e, Afyon sucuğu hakikaten biraz daha şey.
Eyvallah.
Evet, şey güzel.
E, kendine has bir şey var.
Güzel, güzel. Evet, güzel, güzel.
Bunun sebebinin ne olduğunu bilmiyorum ama
Şimdi bizim yaylalarımızda e, Karadeniz e, yaylaları gibi.
hepimiz aynı hikayeyi anlatıyoruz.
Hayır, hikaye şöyle.
Bizim yaylalarımızda abi o.
Hikaye
Ben teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkürler. Tekrar programlarımız, yayınlarımız olacak.